Mer- Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Hadi gelin bugün sizlerle şu gelen e, şeyleri, neydi ismi, evleri inceleyelim. Tabii ondan önce de şunu söylemeliyim ki kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi şu ev çok pahalı. yüz otuz lira bizim paramızla beraber. Onu incelemek istiyorum. Diğerlerini zaten incelemiştik. Şu Eko Huzur'u da incelemedik sanırım ama ilk başta şunu incelemek istiyorum. Şimdi sizce bu ev yüz otuz lira, e, yok yüz otuz, evet yüz yirmi dokuz lira. yüz otuz lira eder mi? Hadi bakalım. Şimdi şu şemsiyeli şeylerden bende var, şunların hepsinden. Şu da var. Bu da var. Ya bu yok. Şimdi şöyle dışarıdan bakınca ev küçük. Beğenmedim. <laughs> Mükemmel bir yorum yine. Neden sadece şurada çit var? Aa, bu süpürgelikten de var bende. Şık şık şık. Sevindim bundan bende olmasından. Şunlardan bende var mı hatırlamıyorum. Aa, bu kafeymiş. Ben evin ismini bile okumadım. Kafeymiş ya burası. Ya ben de istiyorum şundan. Bayıldım. Çok sevdim bu kafeyi. Çok iyi. Şunlardan bende var. Sandalyelerden de var. Şu masadan da var. Şu. Ama bundan yok sanırım. Ya bundan istiyorum ve çok güzel gözüküyor. Ya ama çok üzüldüm şu an. Bu pencereler de çok iyi. Bu pencerelerden de yok bende. Şöyle göstereyim pencereyi. Şunlar klasik pencere. Şu yukarıdakilerden de var. Kapıdan var. Pencerelerden. Şu pencere mi? Pencere ise var ama benim böyle pencerem yoktu herhalde. Bilmiyorum. Şu şey de çok güzelmiş. Merdiven. Merdivene de bayıldım. Vay canına, şu da, bu hepsi tamamen şeymiş. Şurada bir şeyci var. Of ya, kahve makinesi. Ben bu kafeden istiyorum. Niye yukarıda yatak var? Sanırım üstü ev, aşağısı kafe. Ama çok üzüldüm şu an. Ben de kafe istiyorum. Ama yüz otuz lira. Büyük ihtimalle alamam. Yani değmez. Keşke daha çok eşya olsaydı da verseydim o parayı ama ı-ı, çok az eşya var. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya benim yaptığım kalpten yapmışlar. Ben de Sims'te bu kalplerden çok yapmıştım. Sims Mobile beni taklit ediyor. <laughs> Çok güzelmiş. Yani şu aslında şu fırın için yüz otuz lira verilir mi? Ya ben bilemedim ya. Yorumlarda sizinle karar verelim buna. Siz ne düşünüyorsunuz bu kafe hakkında? Ben bayıldım. Video çekmek için de önceden bakmamıştım. Hatta videoya girerken evin ismini bile okumamışım. Yani öyle uzaktım. Ama çok beğendim. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bilmem. Bakalım belki alırız. Kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin ki ben de YouTube'dan fazlasıyla hani para kazanayım ki bu gibi şeylere para yatırabileyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.